Bunları bir
Evet arkadaşlar, şimdi biz Rüzgar'la beraber örümcek adam masamızda taburemizin ayaklarını yapacağız değil mi anneciğim?
bak böyle dizeceğim, kaç parça var diye böyle diziyorum.
Hı hı. Say bakalım. Önce diz, sonra say bakalım hadi.
İlk küçükten başlıyorum.
Başla bakalım küçükten.
1, 2, 3, 4.
4 tane küçük ayak varmış değil mi anneciğim?
1, 2, 3, 4.
Evet, 4 tane de büyük ayak var. Şimdi büyük ayaklar tabureye mi olacak, masaya mı?
Şimdi bu buna gidiyor, buna da buna gidiyor.
Öyle mi? Ha, getir bakalım takalım.
Anne sen büyük olduğun için büyük yap, sen küçük olduğun için küçüğü yapayım.
Öyle mi? Sen küçüğü yapabilecek misin? Tamam hadi yap bakalım ya.
Yaparım ya. Hadi sen de büyüğü yap.
O zaman ben de büyüğü yapayım arkadaşlar. Şöyle çevirelim değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet, şimdi güzelce ayaklarına yerleştiriyoruz.
Kılıca doymalı. Ha ha.
<laughs> Şöyle birazcık bastıralım. Evet, ben ilk ayağımı taktım. Sanırım önce ben bitireceğim. Çünkü ben çok hızlıyım.
Ben bitiremeyeceğim.
Ben bitirecek gibi duruyorum ama
Ben de 2 tane var.
ben şu an üçüncüyü takıyorum.
Hayır kazanmasın. Evet. Ben kazandım.
Oo, Rüzgar kazandı. Aferin oğluma. <laughs> Rüzgar kazandın gene ya. Taburenin ama şu ayağı tam iyi girmemiş. Diğeri anneciğim, diğeri.
Bu mu?
Evet o. Ona birazcık daha bastır, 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 evet. Sırayla hepsini bir bastır bakalım. Hepsi iyice girsin içine. Tamam mıdır? Şimdi benim ayakları kontrol et.
Tamam.
Masanın ayaklarını kontrol et bakalım.
Düzgün, düzgün, düzgün.
Şuna birazcık bas istersen.
Düzgün değil bu.
Evet, ona birazcık bastır bakalım. Bastır bütün gücünle. Nerede rüzgarın gücü? <laughs> Yok. <laughs> Tamam. Oldu. Şimdi çevirelim bakalım hadi.
Hadi. Hop.
Hop. İşte çevirdik.
Bakın şimdi arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Göster bakalım bize. Ay çok güzel bir aktivite masası oldu Rüzgarıma ya. Çok güzel. Sen bunun üstünde şimdi oyunlar oynarsın.
Yemekler yerim.
Yemekler yersin, resimler yaparsın, değil mi? Peki şimdi ne eksik?
Tabii ki de parmak şıklatma.
O zaman parmak şıklatma gelsin. İşte Rüzgar hazır. Örümcek adam, masamız, taburemiz ve örümcek adamımız. Hiçbir eksiğimiz kalmadı değil mi?
Ya.
Çok güzel oldu. Ne kadar güzel bir taburem var Rüzgar. Şimdi evet, üstümüzde örümceğimiz de var.
Örümceğim de var. Kocaman bir örümcek var. Aa bak aynı benimle.
Masamızın üstünde örümceğimiz de var.
Aynı.
Evet, zıplıyor uçuyor daha doğrusu. Ağ atarak ilerliyor binaların üstünden.
Bak bu da aynısı.
Bu da aynısı değil mi? Evet, çünkü iki resim de birbiriyle aynı. Üstünde de Spider-Man yazıyor.
Gördün mü?
Evet, benim de yazıyor.
Senin üstünde bir şey yazmıyor canım şimdi. Masamızın üstünde Spider-Man yazıyor değil mi anneciğim?
Bakayım da bir düşünerek atayım.
Çok güzel olmuş. A mı atacaksın bize? Hadi bize bir A at bakalım. Görsün.
Birazdan Hello Neighbor gelebilir.
<laughs> Gelsin bakalım. Dikkatli ol. Evet öyle. Evet. Maske birazcık büyük sana ama.
Tamamdır.
Tamam işte oldu.
Ne Hello Neighbor?
<laughs> Kaçtı. <laughs> Hadi bunları şöyle koyalım.
Hello Neighbor?
Nasıl koyalım? Böyle koyalım. Gel bakalım sen de.
Hello Neighbor geliyor peşimden.
Evet, taburemizle.
Hello Neighbor
Otur bakalım. Rahat mı taburemiz?
çok rahat.
Çok mu rahat? Tamam o zaman ben çıkart.
Maskemi çıkartayım mı? Ha?
Evet, nefessiz kaldın çünkü sen. Çıkart bakayım onu.
Aslında ben Rüzgar hep aynı.
Sen Rüzgar mısın? Söylemen iyi oldu. Yoksa ben seni hep örümcek adam sanıyordum.
Hello Neighbor peşimdeydi vallahi.
Hello Neighbor nedir anneciğim? Onun şarkısını söyle bakalım bir.
Hello Neighbor bu bir usta. Ne düşünüyorsun usta? Peşimizi bırak bu usta. Seni bu usta.
<laughs> Aferin sana. Biraz farklı bir şarkısı var ama güzelmiş. Aferin. Nereden öğrendin sen bunu? İnternetten mi, videodan mı izleyip öğrendin?
Mol'dan öğrendim.
Anladım. Peki tamam o zaman. Hadi örümcek adam. Güzel bir veda edelim arkadaşlara.
Örümcek Adam şarkısını söyleyeyim mi?
Söyle bakalım, örümcek adam şarkısı mı varmış?
Spider-Man ne altı zaman ve mumu yanar.
Vay be, Spider-Man A zamanı. Aa, anladım. İyi, güzel. Hadi bakalım o zaman arkadaşlara veda ediyoruz. <laughs> Evet, çok güzel.
Arkadaşlar ücretsiz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızı görmek istiyorsanız şu like'a basın.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakal Rüzgar.
Hoşça kal.